Millimetric precision is a must. Every second counts. The battle of skill in C N C begins. Nine competitors, each an expert on a different machine. Now, each of them will join the academy process for the Nakamura-Tome machine they will use during the three-hour competition.
Görmediğimiz bir tezgahla tanıştık. Bir torna tezgahının aslında daha çok kabiliyetlerinin olabileceğini, daha hızlı işler, daha kaliteli işler yapılabileceğini gördük. Arkadaşlarımızla yarışırken aynı zamanda bir eğitim aldık. Meslek hayatımızda katkı sağlayacak bir eğitim oldu.
Bir ortam bu kadar sıcak bir yuva gibi, bir herkesin samimi olduğu, gerçekten herkesin gönülden birbirine değer verdiği bir ortam <laughs> beklemiyordum. Ama G N C'yi çok iyi biliyordum fakat bu kadar da beklemiyordum. Yani gerçekten de şok oldum. Yaşım büyük ama sanki kendimi bir öğrenci ve bir G N C'nin elemanı gibi hissettim burada. <laughs>
Yeni yüzler gördük, yeni tezgah tanıdık, yeni fonksiyonlar tanıdık. C, Y hepsi var. Ayrıyeten yardımcı bir taretimiz daha var alt tarafta. Yani ikinci operasyona hiçbir işlem kalmıyor. Subspindle'ı var. Hem güçlü bir makine, ölçü bozmayan bir makine. Övmek gibi olmasın da çok güzel bir makine yani. <laughs>
Bu iki gün gerçekten çok şey kattı. Hani beklediğimden daha da ileri seviye bir eğitim oldu. Bu iki günden aslında bana kalacak şey burada tanıdığım insanlar olur. Özellikle eğitim için Selami Bey'e çok teşekkür ederim. Gerçekten işin ehli bir insan.
Başlarda zorlu geçti ama sona doğru daha güzel oldu. Gerekli olan eğitimlerimizi verdik. Makinenin farklı özelliklerini anlattık. Daha önce hiç kullanmadığı tezgahı gördüler. Gayet güzel geçti. Yani burada aslında bir, iki, üç bakmadık. E, ileri hayatlarında, yani iş hayatında çok avantajlı olacağını düşünüyorum. Yani dediğim gibi burada birinci, ikinciyi aramadık. Burada herkes birinci oluyor.
Hiçbir yarışmacı hafife alınacak arkadaşımız değil. Herkesin kendince üstün yetenekleri var.